Susarak büyüdüm ben. Her gözyaşımı içime akıttım. Kimse bilmedi hangi kelimeyle kırıldım, hangi gecede sessizce yıkıldım. Kalabalıklar içinde en çok yalnızlığı tattım. Kahkahaların arkasında suskunluğumu sakladım. Ne zaman iyiyim desem biraz daha eksildim. Ama hiçbir zaman kendim olmaktan vazgeçmedim. Kırıldım, evet, çok hem de. Bazen dost dediklerimle, bazen de en sevdiklerimle yıkıldım. Ama her defasında ayağa kalkmayı öğrendim. Ayağa kalkmayı öğrendim.